Acil kullanım onayı gelmesiyle aşı uygulaması 81 ilde başladı. Sağlık personeliyle başlayan aşılama çalışması daha sonra belirlenen öncelik sıralamasına göre yürütülecek. Kanal 26 Eskişehir'de özel bir hastanede enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı uzman doktor Nevil Aykıl'la COVID-19 aşı odasında CoronaVac aşısı hakkında özel bir röportaj gerçekleştirdi. İzliyoruz. Çin'in koronavirüs aşısı CoronaVac'a acil kullanım onayı verildi. Önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşı oldu, sonra Bilim Kurulu üyeleri. 14 Ocak Perşembe itibariyle yurt genelinde toplu aşılama başladı. Önce sağlık çalışanları aşı oluyor. Sağlık Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de yaklaşık 1 milyon 100 bin sağlık personeli bulunuyor. Kanal 26 Haber Merkezi Eskişehir Özel Anadolu Hastanesi'nde sağlık çalışanlarının yanındaydı. Sağlık personelinin aşılandığı anları görüntüledi, özel bir röportaj gerçekleştirdi. Hastanenin enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı uzman doktor Nevil Aykıl, COVID-19 aşı odasında CoronaVac aşısı hakkında merak ettiğimiz sorulara yanıt verdi. Doktor Aykıl, aşının en güzel tarafının %100'e yakın bir oranda ağır hastalığı, yoğun bakıma yatış ihtiyacını önlemesi olduğunu belirtti. Sayın seyirciler, biz şu anda Özel Eskişehir Anadolu Hastanesi'ndeyiz ve yanımızda enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı uzman doktor Sayın Nevil Aykın var. Ve şu anda da COVID-19 aşı odasındayız. Hocamın elinde de zaten dozları görüyorsunuz. Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun diyelim tüm sağlık çalışanlarımıza. Perşembe itibariyle ülkemizde sağlık çalışanlarımız aşılanmaya başlandı. Aslında özlemle beklediğimiz bir süreç değil mi bu?
Evet, kesinlikle öyleydi. Yaklaşık bir yıldır pandeminin içindeyiz biliyorsunuz. Özellikle sağlık çalışanları için çok gerçekten yorucu, sıkıntılı bir süreçti. Bu sürecin belki de en güzel günü sağlık çalışanları için ayın 14'üydü. Yani aşının ilk geldiği gün. Biz de çok mutluyuz aşılanabilmiş olduğumuz için.
İlk aşıyı yaptıran kişi de sizsiniz sanırım burada.
Evet, ayın 14'ünde hastanenin ilk aşısını ben oldum. Daha sonra zaten bütün sağlık personelimiz hemen hemen aşısını oldu. 5 gün içerisinde de neredeyse tamamladık aşılamamızı.
Evet hocam, gerçekten hastalıkla mücadelede kahramanlarımız oldu sağlık çalışanları. Siz de gerçekten bu hastalığın en uzmanlarından birisiniz. Dolayısıyla da bu aşı hakkında biraz bilgi sahibi olmak istiyoruz. CoronaVac aşısı nedir, koruyuculuğu nedir? Akıllarda belki soru işaretleri vardır.
Evet, CoronaVac aşısı bir inaktive virüs aşısı. Hepinizin bildiği gibi hani halk arasında Çin aşısı denilen aşı. İnaktive virüs aşısı bildiğimiz en eski aşı teknolojisiyle üretilmiş aşı. Yani virüsün tamamının belli bir maddeye muamele edilerek öldürülmesi ve daha sonra da zerk edilmesiyle oluyor bu süreç. Çin aşısının etkinliğiyle ilgili değişik söylemler, rakamlar var. Tabii ki faz 3 çalışmaları hakkında henüz tam net olarak bunlar yayın olarak karşımızda değil. Fakat ön raporlar şeklinde biliyoruz. Şöyle açıklayabilirim. Aşının en güzel tarafı %100'e yakın bir oranda ağır hastalığı ve yoğun bakıma yatış ihtiyacını önlemesi. Bizim için bu çok kıymetli, çok önemli gerçekten. En önemli ümit verici verisi bu.
Hastanede hemşire olarak görev yapan Beyza Hanım da CoronaVac aşısı olanlardandı ve kendisine aşı sonrası hislerini sorduk. Geçmiş olsun ve hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu hastanede hemşire olarak görev yapıyorsunuz. Uzun süredir beklediğimiz bir aşıydı aslında. Perşembe günü itibariyle ülkemizde aşılanmaya başlandı sağlık çalışanları. Şu anda nasıl hissediyorsunuz?
Şu anda hayırlı olsun diyorum tüm Türkiye'ye. Yani uzun süredir bekliyorduk. Şu an yani acı hissetmiyorum ben. Gayet iyiyim yani olurken de hiçbir şekilde şey yok. Yani mutluyum şu an.
Peki bundan sonra tabii aşılandığınız için böyle psikolojik olarak kendinizi daha mı iyi hissedeceksiniz?
<laughs> Umarım öyle olur. Umarım hissederim yani. Şu an zaten bir aşı gelmeden önce korku içindeydik. Hani telaşlıydık. Hani zor durumlardan geçtik. Zor bir süreç atlattık. Beklediğimiz gibi geldi sonunda. Teşekkür ederim.
Bu hastalıkla çok kahramanca mücadele etti tüm sağlık çalışanlarımız. Hakikaten bizler de minnet borçluyuz. Yine de böyle bu aşıya karşı hafif de olsa içinizde böyle bir tereddüt var mıydı vurulmadan önce, yoksa gelse de hemen vurulsam mı dediniz?
Gelse de hemen vurursam demedim. Başta tabii araştırdık, haberleri dinledik. İçimize hani içmesine ne kadar ben de bekledim doğrusu. En son dedim yaptırmam gerek. Hani sonuçta bir sağlık çalışanıyım. Kendim dışında başkalarını da düşünmem gerekiyor. O yüzden hani kendimi de koruma altına alayım. Başka insanlar da en azından hani korunsun aynı şekilde onlara da öneriyorum.
Ve son günlerde koronavirüs salgını sebebiyle sık sık gündeme gelen bir test, PCR, kalıtsal hastalıklarda taşıyıcının ve hastanın tanısının kullanılmasında çok önemli bir yere sahip. Eskişehir'de PCR laboratuvarına sahip olan hastanede bu çok önemli olan merkezi de gezdik.
Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı uzman doktor Nevil Aykıl'a PCR testi hakkında merak ettiklerimizi sorduk. Şimdi PCR laboratuvarındayız ama vatandaşlarımızın da çok merak ettiği bir şey vardır muhakkak. Şimdi COVID-19 ile ilgili pek çok test yapılıyor aslında. Mesela bunlardan birisi antikor testi, PCR testi. Bunlar ne anlama geliyor? Daha doğrusu vatandaşın anlayacağı bir şekilde dile getirirsek bu testlerin ya da güvenilirliği nedir?
Evet, şimdi hakikaten COVID tanısında birçok test var ve bununla ilgili de bir karmaşa var. Salgının ilk dönemlerinde gerçekten elimizde test sınırlıydı. Bir onaylanmış, bir FDA'dan vesaire bir uluslararası kurumdan onaylanmış test yoktu. Ve piyasaya siz de sosyal medyada falan görmüşsünüzdür. Evde parmaktan kan alınarak yapılan bir takım testler falan düştü. Hızlı antikor testi dediğimiz. Bunun gibi birçok test var ama şimdi koronavirüsün tanısındaki en önemli test altın standart PCR testidir. Bunun dışında bir de antikor testleri var. Antikor demek virüse karşı vücudun korunmak amacıyla ürettiği bir takım proteinler ve bunların ismi antikor, bunların kanda ölçülmesi işlemi. Antikor testlerinin de çeşitleri var. Bunlardan birisi hızlı antikor testleri. Yani işte o sosyal medyada gördüğümüz parmak ucundan kan alınarak yapılan testler. Bunların ama güvenilirliği düşük ve Dünya Sağlık Örgütü de aslında ya da Sağlık Bakanlığı'nda bunların kullanılmasını önermiyor. Bunun dışında bir de onaylanmış cihazlarla ve kitlerle yapılan antikor testleri var. ELISA yöntemi ya da kemilüminesans gibi. Bizim hastanemizde de antikor testleri bu yöntemlerle ölçülmektedir ve güvenilirlikleri de yüksektir.
Peki PCR laboratuvarında başka ne tür işlemler yapılıyor? İşte yanıtı.
Virüsün genetik materyali dediğimiz RNA'sının örnekte bulunup çoğaltılıp gösterilmesi işlemi. Şimdi halkımız PCR'ı COVID'le öğrendi. Yani sanki COVID'e özel bir testmiş gibi ama aslında PCR zaten birçok hastalığın veya başka virüslerin tanısında da kullanılan bir yöntem ama şu anda tabii en çok Covid tanısı için kullanıyoruz. Hastadan biliyorsunuzdur burnundan ya da boğazından alınan numunenin içerisindeki koronavirüsü göstermek için kullandığımız test PCR, antijen testi.
Nasıl yapılıyor hocam tanı tam olarak? Mesela kişi COVID olduğundan şüphelendi, size başvurdu, tanı konuldu. Burada nasıl bir işlem yapılıyor?
Hastadan sürüntü örnekleri bu konuda deneyimli olan ekibimiz tarafından alındıktan sonra numuneler laboratuvarımıza getiriliyor.
İki aşamada yapıyoruz biz. Özellikle kirlenmeleri, bizim kontaminasyon dediğimiz kirlenmeleri veya karışıklıkları önlemek için ilk önce laboratuvarın diğer kısmında kitlerimizi hazırlıyoruz. Daha sonra burada bu bir biyogüvenlik kabinidir. Bunun içerisinde numuneler test çalışılacak plaklara dağıtılıyor. Daha sonra içerideki PCR cihazına yükleniyor ve yaklaşık olarak bir 55 dakika, 1 saat sonra sonuçlar grafiksel olarak okunuyor.
Hastadan alınan numuneler plaklara dağıtılıyor, gerçek zamanlı PCR testinde okunabilir hale getiriliyor ve yaklaşık 55 dakika içinde kişinin testinin pozitif mi ya da negatif mi olduğu ortaya çıkıyor.
Hastadan alınan numuneler plaklara dağıtılıyor ve orada çoğalma işlemini tamamlayacak bir takım bizim mix dediğimiz işte oligonükleotitleri, enzimleri içeren kitle birleştirildikten sonra getirilip bu cihaza yükleniyor. Burada bu bir gerçek zamanlı PCR testidir. Burada bir 55 dakika içerisinde hastada eğer varsa o genetik materyal hızla çoğaltılıyor ve görünür, okunabilir hale getiriliyor. Kısaca böyle anlatabilirim.
Sağlık çalışanları ise PCR laboratuvarında işlemlerini titizlikle gerçekleştiriyor.